Günün sorusuyla karşınızdayız ve ters köşe bir kelime sorusu bekliyor bizi sevgili dilci tayfa. Şıklara bir bakın bakalım. Breakdown, reflect on, pull through, cut off ve put off. Bunlar birer ne? Korkulu rüyamız phrasal verb sorusu geliyor. Hazırsanız başlıyoruz. Önce bir soru köküne çıkalım. Bu doğru cevap olan kelimenin bizde farklı çağrışımları olabilir elbette, kabul ediyorum ama şıkların diğerleri de tam olmuyordu. Belki siz yorum yaparak oldurmuş olabilirsiniz. Bir düşünün isterseniz. Having substantial goals is crucial. Şuradaki substantial kelimesinin kocaman anlamı vardır. Huge demektir. Ya da işte büyük büyük sağlam sağlam amaçlara sahip olmak önemlidir diyor. Crucial'ı da zaten çok seviyoruz biliyorsunuz ki. Burayı komple çizdim, S yazdım. Is verb'ümüz, crucial da adjective olarak geldi. Tamam. Büyük ve sağlam amaçlara sahip olmak önemlidir ama but it is essential. İşte onun kadar önemli olan bir başka şey daha söylüyor. Essential da yine önemli anlamına geliyor ya da gerekli anlamına geliyor biliyorsunuz. It is essential to nokta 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 these objectives. Bu amaçları ne yapmak önemlidir onu düşünelim. Amaçlar ne yapılır? Kendine onu sor. Hem de öyle bir ipucu veriyor ki objectives into smaller measurable components. Hani o kocaman olan şeyi daha küçük, ölçülebilir bileşenlere ayırmak, bölmek, parçalamak dememiz gerekiyor. İşte elimizdeki o kocaman amaçları aynı anda yönetemeyiz. Dolayısıyla onları küçük, ölçülebilir, component, element, işte bileşenlere ayırmak önemlidir diyeceğiz. Parçalamak, bölmek ve ayırmak anlamına gelen bir phrasal verb düşünmeye başlayın siz. Ben de kalan kısmı çevireyim. Peki niye bu önemli? To make them more attainable. Onları daha erişilebilir hale getirmek için diyor. Çok iyi kelimeler var gerçekten. Adana'da breakdown var. Breakdown'u nervous breakdown diyebiliyoruz değil mi? O sinir krizi, hani o sinirinin artık paramparça olması ya da arabanın bozulması gibi geliyor aklımıza biliyorum. Ama breakdown'un aynı zamanda parçalamak, parçalara ayırmak anlamı da var. Collapse yazabiliriz bu anlamı için yakın ya da go to pieces diyebiliriz. Parçalara ayırmak. Reflect on, üzerine kendi düşünceni yansıtmak, derinlemesine düşünmek. Yani bana açıkçası reflect on bir şey ifade ediyor ama tabii ki kolay bir phrasal verb olduğunu söylemiyorum. Eşittir ne diyelim? Think and consider diyelim ama derinlemesine düşünüyorsun, unutma. Pull through, iyileşmek, zor bir dönemi artık atlatmak, yani geride bırakıyorsun. Recover anlamı var. Survive anlamı var. Hayatta kalmayı başarıyorsun, iyileşiyorsun. Kötü bir şeyin içinden çıkıyorsun aslında. Improve anlamına da gelebilir dolayısıyla. Bunlar hep yakın anlamlı. Cut off adı üstünde. Cut yani kesmek ve azaltmak demektir ya da son vermek anlamına gelir. Bağlantıyı kesiyorsan mesela Cut off eşittir disconnect diyebiliriz. Ve Edirne'de yine çok sık gördüğümüz ÖSYM'nin phrasal verb havuzunda bence çok oldukça kez karşımıza geldiği için sık dediğim ama belki ilk kez öğrenenler de olabilir aranızda. Put off önemlidir ve popülerdir. Postpone ve delay. Peki ne yapmış oluyoruz biz put off, postpone ve delay yaptığımızda? Ertelemiş oluyoruz. Hani o havaalanlarında cancelled, delayed yazar değil mi? Uçaklar için konuşuyorum. Delayed olduğunda ne oldu? Rötar yapmış oluyor arkadaşlar. Doğru cevabımız Adana'ydı ve bir tık zorlayan bir phrasal verb sorusu olmuş olabilir. Sizin de görüşlerinizi merak ediyorum. Aşağıya yorumlara yazabilirsiniz. Bu soruyu yapabildiniz mi? Bu kelimeyi buraya bu kontekste yakıştırmak kolay mıydı, zor muydu sizin için? Yorumlarınızı bekliyoruz. Videoyu beğenmeyi unutmayın ve arkadaşlarınıza, bütün dilcilere K4 English YouTube kanalını lütfen tavsiye edin.